Modelidir. Ne zengin enerji kaynaklarımız var, ne zengin maden kaynaklarımız var. Yeraltı ve yerüstü kaynaklarının envanteri zaten devletin elindeydi. Devlet Planlama Teşkilatı'nı kapattılar. Bana bir gün Demirel dedi ki, bugün sokakta bir röportaja gitmiştik. Cumhurbaşkanlığından yeni ayrılmıştı. Dedi ki ya devlet aslında dedi üç kurum üzerinde durur. Bir hariciye, iki Türk Silahlı Kuvvetleri. Biz çok karşı çıktık ama diğeri dedi Devlet Planlama Teşkilatı'dır. Devletin geleceğini planlar, envanterini tutar, kaynaklarının dökümü oradadır. A K P'nin yaptığı ilk iştir. Devlet Planlama Teşkilatı'nı kapatmak oldu. Sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'ni dağıttı. Sonra da hariciyeye işte <laughs> kimlerin büyükelçi yapıldığını biliyorsunuz. Yani on yedi yirmi beş Aralık'ta çikolata kutuları içinde dolar servisi yapanlar bir büyükelçi olarak bir yerlere atandı. Türkiye'nin hariciye geleneğini de kırdılar. Çevirmenler bile, çevirmenleri bile partiden getirerek kullandılar. Kayıtlara geçmesin, kayıtlara geçtiği halini kontrol edelim diye. Bunlar tesadüf değil. Neyse gelelim. Eğer İslam dünyasının devam eden orta çağ içinde tutulmasalardı bu dünyayı yönetmeleri mümkün değildi. Aykırı bir örnek vardı Türkiye. Fakat Türkiye çünkü sadece Türkiye'de kalmadı. Türkiye'de Cumhuriyeti tasfiye ettikleri zaman Tunus'ta da, Cezayir'de de, Libya'da da, Mısır'da da, nihayet Suriye'de de yıktılar. Ben Tele birdeki programlarda Suriye'deki Baas Partisi'nin programının büyük ölçüde Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti'nde Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel olarak Türkiye'deki Cumhuriyet modelini esas alan bir yaklaşıma sahip olduğunu söylediğim zaman Akit gazetesi, evet bak Merdan Yanardağ söyledi, Baasçılar C H P'liymiş diyor. <laughs> Şimdi bunlar cahil oldukları için, yani bilimle ilgileri olmadığı için ajitatif, iftiraya, yalana, kara propagandaya dayalı bir polemik ve siyaset anlayışları oldukları için siyaset sosyolojisinin bir alanına bakmıyorlar. Benim yüksek lisans tezim kadro hareketidir. Kadro dergileri bin dokuz yüz otuz otuz iki arasında çıkan Şevket Süreyya Aydemir, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Vedat Nedim Tör gibi önemli isimlerin inkılabın ideolojisini, yani devrimin ideolojisini yapmak üzere çıkarttıkları dergilerdir. O dergiler daha sonra dünyada önemli sosyal bilimler enstitülerinin araştırma konusu olmuştur. Benim Kadro Hareketi kitabım da benim yüksek lisans tezimdir. Bir siyaset bilimi yüksek lisansı yaptım bu sosyoloji doktorasından önce.
Orada gördüm ki bir üçüncü yol arayışının ideolojisi aynı zamanda Kemalizm. Cumhuriyet böyle bir model oluşturmuş. Bu model yer yer Yugoslavya'yı, Tito'yu, yer yer Arap dünyasındaki Baas ve Nasırcı hareketleri, ulusal kurtuluş mücadelelerini etkilediği gibi Çin devrimini bile etkilemiş. O yüzden Çin'deki tarih kitaplarında Mustafa Kemal'e geniş bir yer verilir. Neden odur? Yani Mao Zedong'un üç dünya teorisi gibi bir dönem bizim çok yoğun tartıştığımız birçok teorinin kaynaklarını orada görürüz. Böyle bir akademik tartışma. Ben İtalyan dergilerine baktım, İngilizce kaynaklara baktım. Buralardan süzerek yaptığım bir araştırma. Türkiye'de A K P eliyle, ki A K P'nin işte bir model oluşturmak, bir ılımlı İslam ülkesi yaratmak için kurmaların nedeni bu.